Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Oyako Donburi yapacağız. Malzemelerini sayıyorum. Soğan, tavuk, tavuk suyu, havuç, soya sosu, şeker, mantar, tuz, yağ, yumurta ve yeşil soğan. Arkadaşlar şimdi yağımızı tavamıza ilave ediyoruz. Yağımız kızdıktan sonra ilk önce soğanlarımızı, ondan sonra yumurtamız, e, tavuğumuzu ilave edeceğiz. E, soğanlarımızı ilave ettik. Soğanlarımız az biraz öldükten sonra tavuklarımızı ilave edeceğiz. Evet arkadaşlarımız, soğanlarımız ölmeye başladı. Şimdi tavuklarımızı ilave ediyoruz. Tavuklarımız on dakika kadar sotelenecek. Sotelendikten sonra üzerine tavuk suyunu ekleyeceğiz. Arkadaşlar tavuklarımızı on dakika soteledikten sonra tavuk suyunu ilave ediyoruz. Suyumuzu ilave ettikten sonra üç dakika boyunca pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, etlerimiz üç dakika piştikten sonra içine havuçlarımızı, mantarlarımızı, soya sosumuzu, sonra da şekerimizi ilave ediyoruz. Ve üç dakika boyunca kaynamaya bırakıyoruz. Ee, tavuklarımız olmaya başladı. Bunun üstüne şimdi tuzumuzu ve yeşil soğanımızı ekleyeceğiz. Arkadaşlar bunu şimdi biraz daha pişirmeye bırakıyorum. O pişene kadar biz de bu tarafta pilavımızı hazırlayacağız. Pilavımızın içine et suyu koydum. Et suyu koydum. Et suyu et suyunu koydum. Et suyu piştikten sonra da pirincimi ilave edeceğim ve normal bir pilav yapacağım. Arkadaşlar et suyum kaynadı. Et suyumun üstüne pirincimi ilave edeceğim.
Şimdi pilavın üstünü örtüp onu pişmeye bırakacağım. Arkadaşlar şimdi etimin üstüne e, yumurtalarımı ekleyeceğim. üç tane yumurta önceden çırpmış oldum. Şimdi yumurtamı pişireceğim. Arkadaşlar yumurtalarım pişti. Ee, ondan sonra pilav da piştikten sonra üstüne koyup servis edeceğiz.